Günaydın.
Arkadaşlar, herkese merhaba.
Herkese günaydın. Ama ne bulduk? Ama ne bulduk?
Bu kızlar sürpriz yumurta aldılar.
Evet, az önce bulduk.
Bu kızlar sürpriz yumurta al.
Arkadaşlar.
Aa, ne çıktı? Aa, bir tane de şekerim var küçük.
Güzel.
Şimdi Umay'ın sırasında. Azıcık geriye git bakayım aşkım. Şimdi Umay'ın sırası.
Çektim.
Bakalım bunun sürpriz yumurtasından ne çıkmış? Ne çıkmış? Oo, Umay Hanım.
Oha. Benimkinden büyük çıktı.
Aa, seninkinde büyük yumurta çıkmış. Büyük şeker. Şimdi oyuncaklarınızda ne varmış bakalım.
Benimki mi bu? Araba.
Aa,
Benimkinden de araba var.
seninki de araba. Bu kızınkinden de uçak çıktı.
Uç.
Uçak çıktı bu kızınkinden de.
Bundan bakarak yapabilirsin.
Vay canına.
Ne güzel. Ben, benim de uçak olsun
Vay canına.
Tekerleğini
istemiştim.
Uçak çıktı.
Aa.
<coughs>
Şimdi tekerleğini takacağım.
Ben de araba çıktı.
Dur aşkım, önce şunu bir takalım.
Ben de araba çıktı.
Sende araba çıktı. Dur, senin arabanı da yapacağım şimdi.
İşte tekerlek.
Anne açar mısın?
Dur aşkım. Ver bakalım, tekerleklerini de takalım bunun.
Anne acıktım. İstiyorum, acıktım.
Ne istiyorsun?
Topi top istiyorum, acıktım.
Topu top, acıkınca topu top istiyorsun sen.
Evet.
Aha, kırıldı ya bak.
Kırılmadı. Anne. Anne. Aa, kırırsın.
Böyle bir uçak. Böyle bir uçak çıktı arkadaşlar. Bir tane de topi top çıktı.
Ama kırılır.
Yok aşkım, bu olmadı. Bunun tekerlekleri olmadı maalesef.
Kırıldı mı?
Evet.
Babam yapsın mı?
Baban yapsın, evet. Senin topi topunu da açayım mı? Bunda da stickerlar var.
Bende yok mu?
Şşş, hayaletli sticker. Bakar mısınız?
Ben de çektim.
Anne! Anne açalım onu.
Hayaletler var.
Ama anne.
Açalım mı? Al bakalım.
Anne bende de sticker çıktı.
Evet, sende de sticker var. Al bakalım. Nereye yapıştıracaksın?
Bu anne bu da çıkmış.
Evet, senin arabana da bakalım mı, babam mı yapsın? Babam mı yapsın, bakalım mı arabana? Ne dersin?
Babam yapsın.
Babam mı yapsın?
Şimdi yapsın ama. Anne ama ee, ben ben
Şimdi nereden yapsın baba? Nerede yapsın? İşe gitti ya.
hı.
İşte.
Tek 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 tekerlek de kırılırsa uçar gider.
İşte. Evet, olabilir. Dediğin şey mümkün. İşte yarış arabası. Yarış arabası çıktı.
Bak ben yaptım.
Yaptın mı? Aferin sana ya. Ben yapamamıştım. Sen yaptın. Ben yapamamıştım. Sen yaptın. Aferin sana.
Ya İloş yapıştırdın mı? Şekerini açayım mı? Bir tane de topu top çıktı. Bir tane yiyecek mi topu top? Yiyeceğim mi, açayım mı?
Bu küçük. Ha büyükmüş.
Al bakalım. Aa. Aa.
Ben şunu yapayım iki dakikada.
Senin topu topunu da açalım. İki dakikada sen de onu yap.
Bu pandalıymış.
Evet. İki tane de topu top çıktı sürpriz yumurtamızdan. Arkadaşlar başka videoda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.
Başkaları mı gelecek?
Başkaları mı gelecek?
Hı hı.
Aha.
Evet gelecek başkaları.
Gelecek başkaları.
Değil mi?
Başkaları gelecek evet. İloş yiyor musun? Bir el salla bakayım.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz. Diğerlere gelsin tamam mı?
Ben bir şekerimi yiyeyim de geleceğim de.
Sonra da oynayalım.
Sonra da oynayalım evet.
Anne bu siz... Anne açar mısın? Oo.
Kızım bir topi topunu açayım Allah aşkına. Hepsini birden ben nasıl yapacağım çocuğum? Al bakalım buyurun.
Bak ben açtım. Masamız böyle.
Tamam masaya yapıştır. Al topi topunu al. Topi topunu al. Afiyeti bal şeker olsun arkadaşlar. Afiyeti bal şeker olsun arkadaşlar. Ben çöpleri atmaya gidiyorum arkadaşlar. Ben çöpleri atmaya gidiyorum. Siz oyuna başlayın, ben çöpleri atmaya gidiyorum, tamam mı?
Hı?
Görüşürüz.